Yani hüngür hüngür ağlayasım var gerçekten. Şimdi az önce bile videoları gördüm, mahvoldum yani, perişan oldum o videoları görünce. Bilmiyorum, diyecek bir şey bulamıyorum ben. Merhabalar herkese, selamünaleyküm. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra aslında birkaç videolarımda biliyorsunuz yorumlarım kapalıydı. Şimdi Muhammed Emre ile beraber hani Muhammed Emre'yi okutmaya falan gitmiştik. Ondan sonra konsolosluğa uğramıştım ben, bir işim vardı önemli. O videonun yorumları açılmış ve onlara baktım birazcık. <clears throat> Herkes benim anneliğimi sorgulamış. Baştan şunu söyleyeyim, tavsiye tabii ki de verebilirsiniz Muhammed Emre ile ilgili. Ama beni anneliğimle özellikle de eleştiremezsiniz. Bunun size hakkınız yok. Neden diyorum öyle? Çünkü ben çocuğum için gerçekten de çok üzüldüm hastalandığında. Çünkü sizler öyle konuşuyorsunuz ki sanki ben Muhammed Emre'nin annesi değilim. Sanki o benim umurumda bile değil. Sanki ben elimden geleni yapmıyorum. Sanki bundan keyif alıyorum. Yani saçma sapan yorumlar yazmışsınız. Bir kendinize gelin lütfen. Yok sana çocuklara bakamıyorsun, heder ediyorsun onları. O çocuklar senin yanında mahvoluyor sıcaktan. Ben sıcaktan mahvolmuyor muyum? Ben elimden gelen her şeyi çocuklarım için yapıyorum. Muhammed Emre evet zayıfladı, ben de biliyorum, ben de farkındayım. Sizden daha çok 24 saat ben onu görüyorum, onun yanındayım her zaman. İlaçlarını içirmeye çalışıyorum. Demişsiniz ki bir hastaneye getirin, bilmiyor musunuz? Siz benim videolarımı izlemiyor musunuz dikkatli bir şekilde? Madem izlemiyorsunuz o zaman yorum da yapmayın. Biz zaten Muhammed Emre'yi hastaneye getirmiştik ve orada da enfeksiyon olduğu söylenilmişti. Ve iğne de vurulmuştu Muhammed Emre. Ondan sonra düzelmişti. Ondan sonra yeniden hastalandı. Peki ya bu hastalıkta benim suçum ne? Ben elimden geldiğince çocuklarıma iyi bakmaya çalışıyorum. Ben de farkındayım Muhammed Emre iyi değil. Yani ben sizi gerçekten anlamıyorum kardeşim. Siz zamanında bana ne dediniz? Çocuklarını bırak Türkiye'ye git. Bu mu yani? Bu mu? Ben çocuklarımı hiçbir zaman bırakmam. Bunu asla unutmayın. Zamanında bana bunu diyenler şimdi de çocuklarını hiç düşünmüyor. Çocukları umurunda değil. Muhammed Emre'nin haline bak. Ben mi yaptım Muhammed Emre'yi? Bu hale ben mi getirdim? Siz ne zannediyorsunuz? Ben anlamıyorum gerçekten. Ama çok sinirlendim gerçekten o yorumlara. Yani nedir ya kardeşim, siz benden ne istiyorsunuz? Zamanında hepiniz demediniz mi? Muhammed Emre çocuklarını bırak Türkiye'ye git, hayatın kurtulur. Hayatın düzelir. Delirdiniz mi siz ya gerçekten? Hiç kusura bakmayın vallahi, hiç kusura bakmayın. Siz bana nasılsanız ben de size öyle olurum. Nedir bu ya?
Ya bakın, eleştiriyi anlıyorum, tamam mı? Eleştiriye saygım da var. Ama benim anneliğime bir şey diyemezsiniz. Hani burada gelip bana yazıyorsunuz ya, gidin Türkiye'de o yeni doğmuş bebekleri çöpe atan annelere ulaşın bir. Geçen günlerde haber gördüm. Daha yeni tuvalete doğurmuş, gitmiş poşetin içine sarmış atmış onu. Demiş ki ben öldüğünü zannettim. Ya ağzımdan var ya kötü bir şey çıkacak şimdi. Gerçekten kötü bir şey çıkacak. Öldüğünü zannetmişmiş. Ah ben senin insanlığına tüküreyim, iyi mi? Kadın gibi kadın. Ulan öldüğünü zannetsen sen gidersin cenaze işlemlerini yaptırırsın. Ortalıktan kaybolmazsın, çöpe atmazsın çocuğu. Türkiye'de böyle olaylar var. Bir de geliyorsunuz bana sataşıyorsunuz yani. Yok artık yani, gerçekten şaşırıyorum size. Nereye sataşacağınızı bilmiyorsunuz artık. Kimse benim anneliğime bir şey diyemez. Hiç kusura bakmayın. Ben çocuklarıma elimden geldiğince bakıyorum. Ben çocuğumu hastaneye getirdim. Defalarca ilaçlarını aldım. Şu anda iyi mi? İyi, hamdolsun. Ama bununla ilgili beni suçlayamazsınız. Bunu baştan söyleyeyim size videoda. Videoya başlamadan önce. Haberiniz olsun yani. Yani gerçekten insanın sinirlerini hoplatıyorsunuz gerçekten. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya siz buradaki hava şartlarını biliyor musunuz? Muhammed Emre yere uzanmış diyorsunuz. Çocuk neden uzanmasın yere? Yanıyor burası, yanıyor. Yer biraz soğuk ki yere uzandı çocuk. Bir düşünün ya, bir düşünün. Türkiye'de 22-23 derece sıcaklık olunca siz diyorsunuz ki hava çok sıcak, çok sıcak. Burada hava kaç derece biliyor musunuz? Biraz bir insanı anlamaya da çalışın. Sadece yorum yapıyorsunuz. Anlamayı falan boş veriyorsunuz. İnsan bir anlamaya çalışır karşısındakini. En kolay yargılamak, biliyor musun? En kolay yargılamak sizin için. Gerçekten sinirlerim zıpladı. Ben biraz sakinleşeceğim. Sakinledikten sonra videoya devam edeceğim. Arkadaşlar bir de yani gerçekten de dün cenazemiz vardı ve Filistin'e yapılan bu haksızlık, ölen çocuklar, bunların hesabını kim verecek? Ben gerçekten bilmiyorum. Bizim de çocuklarımız var ve gerçekten kalbim yanıyor. Yani içim yanıyor, biliyor musunuz? Allah o İsrail'in varsa belasını versin. Ama öyle bir belasını versin ki inşallah. Ölmesin, ölmekten beter olsun inşallah. Onun ülkesine sel, felaket, her yani bütün kötülükler gelsin inşallah.
Bu yaptıklarının acısını çekmeden ölmesin inşallah. Rabbim onu besbeter etsin inşallah. O cehennemde çatır çatır yansın, cezası hiç bitmesin inşallah. Yani Allah onun belasını versin. Öyle bir belasını versin ki hiç hayal etmediği bir belayla karşılaşsın inşallah. Ve bu soykırıma destek verenler, Allah onların da belasını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ya çadırda kalan insanlara bomba atmak nedir ya? O küçük çocuklara kim hesabını verecek bu soykırımın? Kim verecek hesabını? Gerçekten bizim de çocuklarımız var. İçimiz yanıyor, içimiz. Biz Müslümanlar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Dua ediyoruz. Sadece dua edebiliyoruz şu anda. Ama bilmiyorum, çok üzülüyorum ben. Yani ben gerçekten dün de zaten çok moralim bozuktu. Bir de üstüne bu eleştirileri görünce sanki dünyada sadece yani ben varmışım gibi beni eleştiriyorsunuz. Yazık, günah değil mi? Gidin o soykırımı yapan insanlara yazın. Gidin yani bir şeyler yapın, paylaşın, yapın, edin. Benim hiçbir suçum olmadığı halde gelip bana sataşıyorsunuz. Biraz bunları düşünün lütfen. Biraz bunları düşünün. O İsrail için, o İsrail'de bu soykırıma, bu çocukların katledilmesine, annelerinin babalarının katledilmesine destek verenlere beddua edin. Onunla uğraşın. Ve hepiniz benim bu ettiğim bedduaya amin deyin inşallah. Yani ciğerimiz yanıyor, ne diyeyim ki? Çocukların ürkütüldüğü bu dünyada deniz mavi olsa ne faydası var bize? O kadar güzel çocuklar ölüyorlar ki anneleri babaları onları uğurlarken ciğerleri yanıyor, ağlıyorlar. Yine de Allah bize yeter diyorlar. Halimize binlerce kez şükür etmek lazım. Bulduğumuz her nimete, aldığımız her nefeste, çocuklarımızın her gülüşünde biraz daha şükür etmemiz lazım. Ben bunu anlıyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. İnşallah Rabbim onların bir an önce yardımcısı olur. Biliyorum bu böyle olmayacak. Bir gün inşallah her şey daha da yerli yerinde olacak. Bu sıkıntılar bitecek. İnşallah Müslümanlar kazanacak. Yani hüngür hüngür ağlayasım var gerçekten. Şimdi az önce bile videoları gördüm, mahvoldum yani, perişan oldum o videoları görünce. Bilmiyorum, diyecek bir şey bulamıyorum ben.
Aslında şunu söyleyeyim yani bu arada bayağı bir sakinleştim. Aradan bayağı bir zaman geçti. Hem sizin attığınız yorumlara çok üzüldüm. Hem de zaten dünyada bu kadar büyük bir soykırım varken tek derdiniz benimle uğraşmak mı oldu gerçekten? Yani bunu anlamıyorum. O yüzden bayağı bir tepki verdim size ve tepkilerimin hepsinde çok haklıydım. Aslında normal günlük bir vlog çekmek istiyordum ama dün hem cenazemiz vardı hem de bizim Müslüman kardeşlerimiz ölürken daha bir iki gün oldu. Yani Rafah'a bomba saldırısı yapıldı. O çadırda yaşayan insanlara bomba saldırısı yapıldı. Yeniden çocuklar öldü, yeniden insanlar öldü, yeniden mahvoldu herkes. Ve herkes bununla ilgili de paylaşım yapıyor. O yüzden bilmiyorum hiç yani içimden hani vlog çekmek gibi bir şey gelmedi bugün. Hem sizin yorumlarınıza dediğim gibi çok üzüldüm. Sizden tek isteğim biraz beni anlamanız yani. Ben de çocuğum için çok üzülüyorum. O gün gideceğimiz zaman kahvaltı yapmak istemedi. Canı hiçbir şey yemek istemiyordu ve ben mahvoldum. Ben bile çok az bir şey yedim biliyor musunuz? Yani sadece güçlü durmak için, ayakta durmak için yani yemek zorundaydım. Bilmiyorum, inşallah iyileşir. O kadar büyük bir problem yok aslında abarttığınız gibi ya da benim abarttığım gibi. Hamdolsun iyi, yiyor, içiyor ama işte ne bileyim nazar mı değdi, ne oldu birdenbire zayıfladı, ben de farkındayım. Bilmiyorum, moralim bozuk bu yüzden. Hem de yani o küçücük çocuklar ölürken bizim burada rahatça yememiz, içmemiz, gülmemiz, hayatımıza hiçbir şey yokmuş gibi devam etmemiz çok acayip geldi yani bana. O yüzden dediğim gibi her halimize şükretmeliyiz. Bizim çocuklarımız ne istiyorlarsa onu yiyorlar. Nereye gitmek istiyorlarsa getiriyoruz. Mutlular, bir problemleri yok. Sıcacık yataklarında uyuyorlar. Ya da ne bileyim rahatlar. Hiçbir problem yok. O yüzden her halimize şükür etmeliyiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bugün aslında vlog çekecektim ama bugünkü videomuz böyle oldu. Normalde eğer böyle bir video yapsaydım zaten vlog gibi başlatmazdım. Oturur o şekilde video çekerdim. Ama böyle oldu dediğim gibi. Aç. Kızlar da geldiler bu arada. İslam karo sakın.
Mama dolayı.
Thik, İslam karo. Ben de kızlara banyo falan yaptırdım işte. Firoza İslam karo.
Herkese merhaba, herkese selamünaleyküm.
Ben de kızlara...
Mama iski doğru cebi.
Hangi ठीक है, आप लोग अभी खेलो, मैं जरा video end कर दूँ। Ben de kızlara banyo yaptırdım. Muhammed Emre'ye banyo yaptırdım. Yemeklerini falan yedirdim. O sırada biraz ben de sakinleştim. Öyle yani.
Her kelimemize, her cümlemize çok dikkat etmeliyiz. Özellikle de birini eleştiriyorsak, özellikle de bu bir anne ise o annenin kalbini kırmamaya çalışırız bence. Sizler de bunu yapın. Sizler de beni anlayın. Sizden tek istediğim biraz anlayış. Başka bir şey de istemiyorum. Başka bir şey beklemiyorum sizden. Yani dediğim gibi ben ne kadar küçük yaşta olursam olayım doğum yaptım. Ben çocuklarıma gözüm gibi baktım. Ben çocuklarımı hiçbir zaman bırakmayı düşünmedim. Onlar benim canım, kanım. Ben hiçbir zaman öyle bir şey aklımdan geçirmedim. Yani şimdi de gelip bana diyemezsiniz. Bu hakkı sizde görmüyorum yani. Şimdi gelip bana diyemezsiniz ki Neslihan çocuklarına bakmıyorsun. Çocukların senin yanında mahvoluyorlar, heder oluyorlar. Ya bu ne demek? Ben ne yapıyorum çocuklarıma? Çocuklarım benimle gayet mutlular. Görüyorsunuz her şeyi. Her şeyi yapmama rağmen yani gelip de benim anneliğimi suçlayamazsınız. Benim anneliğime bir şey diyemezsiniz yani. Bunu asla unutmayın. Artık videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bu dediklerimi lütfen bir düşünün. Lütfen. Özellikle de o hiç anlamadan, dinlemeden, birini anlamaya çalışmadan yorum yazanlar. Direkt yoruma doğru gidenler bir dediklerimi düşünsün ve lütfen beni anlasın.